Dostlar, yeni bir istihbarat geldi. Kimden? Tabii ki sizden. Bana Instagram'dan DM göndermişler. Dediler ki Hakkı abi koş. Nereye koş? Emaar Square'de Tesla şarj istasyonları kuruyor. Sonra fotoğraflar geldi. Fotoğrafları da görünce dedim ki tamam, ben buraya gideyim. Arkadaşlar ne yapacağız? Birazdan yola çıkacağız ve Emaar Square'e doğru hareket edeceğiz. Oradaki şarj istasyonlarını bulup çekmemiz lazım. Kaç tane yapmış, nereden giriliyor, nereden çıkılıyor, nasıl bir ortam var görelim. Önce şarj istasyonunu kuruyor adamlar. Sonrasında da resmi olarak gelecekler ve Türkiye'de Tesla satılacak. Hadi yola çıkıyoruz. Bu arada bu AVM'de Tesla'dan önce kurulan şarj istasyonları var ama önce bir şarj istasyonunu göstereyim. Petrol ofisi. Gerçi şu anda geçici olarak servis dışı. Yani inşallah ona güvenerek buraya park etmişlerdir. Çünkü Türkiye'de şey oluyor. Şurada şarj istasyonu oluyor ama buraya elektrikli olmayan arabaları şarj ediyorlar. Şimdi ben bu arkadaşlara iyi niyetli diye düşünüyorum. Yani orada şarj istasyonu bozuk çalışsa buraya park etmeyiz zaten diye düşündüklerini tahmin ediyorum. Emaar Square'in otoparkına indik. Burayı şu anda zor buldum diyebilirim. Ama daha kolay bir buluş kesinlikle olacaktır. Yönlendirmeler var. Mesela şurayı göster Onur. Coming soon diyor. Sen de gel abi bu tarafa. Şöyle çok yakında diyor arkadaşlar. Zaten yönlendirmelerle burayı bulmak kolay olacak. Şimdi buraya girilmesin diye böyle bir bariyer yapılmış ama biz biliyorsunuz yerimize pek durmayız. Gel abi. Şuraya girdiğimiz zaman artık Tesla şarj istasyonlarını görebiliyoruz arkadaşlar. Bir tane burada var, bir tane burada var. Yani bunun gibi çok sayıda var. Burada iki taneyi görüyorum. Şunun ne olduğunu tam anlayamadım. Bu da şarj istasyonu veya işte burada herhangi bir tanıtım yeri olabilir. Ama şu anda Tesla'nın şarj istasyonları burada artık kurulu durumda, hazır. Az önce olduğum yer şuraydı. Abi burayı göster. Orada iki tane vardı. Onun karşısını da hemen göstereyim. Burada da yine şuradan bir giriş söz konusu. Gel abi buraya geçelim. Burası cennet. Görmüş olduğunuz gibi burada bir tane var. Bir tane burada var. Bir tane burada var. Bir tane burada var. Başka var mı? Bir tane şurada var. Gel abi. Oo, bir tane de burada var. En az iki tane orada gördüm. İki tane burada var. 4 ve 6, 8. Yani ben 8 tane gördüm arkadaşlar. Biz önce Bolu Highway'de görmüştük. Ankara'da var. Birçok yerde zaten yapmayı planlıyor. İnşaatının başladığı, bittiği yerler de var. İstanbul'da da Emaar Square'de burada Tesla'nın şarj istasyonlarını görmüş olduk.
Tesla'nın hızlı şarj istasyonunun olduğu bu kısmı sizlere anlatmış oldum. Şimdi daha fazla burada dikkat çekmeden dışarıya çıkalım. Çünkü söyleyeceğim güzel şeyler var. Emaar Square mağazasından çıktık, ofise geldik. Şimdi birazcık sohbet edelim. Bir de güzel bir sürpriz söyleyeceğim sizlere. Tesla'nın ülkemize gelmesi bence çok güzel bir şey. Neden? Elektrikli otomobillere yatırım yapmış, aynı zamanda yazılımıyla gerçekten çıtayı çok farklı bir yere taşımış olan bir markanın ülkemize de resmi olarak satılıyor olması bence çok güzel. Şu anda e-garaj gibi platformlar üzerinden satılıyor ama Türkiye'ye resmi yollardan da geliyor olması harika olur. Çünkü Türkiye'deki Tesla'ların yazılımlarıyla, servisleriyle vesaire tam olarak çalışıyor olması bizim için çok sevindirici bir durum sevgili dostlar. Bununla beraber bir ekosistem oluşuyor. Yani o şarj istasyonunu kuran bir şirket, oraya enerji veren bir başka şirket, o şirketlerin çalışanları var. Tesla'nın işte bakımıydı, servisiydi, satışıydı, planlamasıydı, çağrı merkeziydi. Tüm bu hizmetleri de verecek olan şirketler olacak, çalışanlar olacak. Bu ekonomimiz için de çok önemli. Bununla beraber biliyorsunuz bir elektrikli otomobilim var ve aynı zamanda gelecek olan bir TOGG var. Rekabet var. Bu rekabetin de üst seviyeye çıkıyor olması tabii ki tüketicilerin faydasına. O nedenle nerede bir şarj istasyonu görsek ya da ülkemize yeni bir marka gelse çok mutlu oluyoruz. Bu videoları koşa koşa çekiyoruz. Şimdi de gelelim sürprizimize. Biliyorsunuz ben bu zamana kadar hep teknolojiyi anlatan kişi oldum. Deneyimlerimi anlatan kişi oldum. Akıllı telefonlarda, dizüstü bilgisayarlarda, tabletlerde bu durum böyleydi. Son yıllarda elektrikli otomobiller başta olmak üzere o teknolojileri de sizlere anlatmaya başladım ve bu sefer üzerimde bir sorumluluk. Yani yaptığım işi en iyi şekilde aktarabilmek için hakikaten çok çalışıyorum ve önce benim çok iyi deneyimlemem lazım, sonra da size anlatabiliyor olmam lazım. Bu nedenle yakında ülkemize gelecek olan Tesla'yı sizlere daha iyi anlatabilmek için bir Tesla satın almaya karar verdim. Ama tabii şu anda Türkiye'de satılmadığı için aynı zamanda faizde, vergilerde vesaire çok daha cazip olduğu için bu operasyonu Amerika'da yapmaya karar verdim ve bu süreci de şeffaf bir şekilde sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bir Tesla geldiği zaman ara biriminden, teknik desteğinden, satış sisteminden nasıl bir deneyim yaşattığını sizlere anlatacağım ve olan biteni şeffaf bir şekilde aktaracağım sevgili dostlar. Bu deneyimleri takip etmek isterseniz kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz ve mutlaka bildirimleri açabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşleriniz benim için çok kıymetli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.